Herkese merhaba. Bu videoda ukulelemizi nasıl akort edebileceğimizi anlatacağım. Öncelikle telefonumuza bir tuner uygulaması indirmemiz gerekiyor. gStrings uygulamasını tavsiye ediyorum. Bilmemiz gereken bir şey var. Bu da notaların birbirlerine olan uzaklıkları. Yani do, re, mi, fa, sol, la, si, do notaları arasında araları denk gelen diyez veya bemol dediğimiz arıza işaretleri var. Ve bunlar piyanoya göre düşünebiliriz. Mesela beyaz tuşların arasındaki siyah tuşlar diyelim. Do ve re arasında do diyez, yani do'dan ince ses çıkartan bir nota veya re bemol, re'den kalın ses çıkartan bir nota var. İki farklı şekilde isimlendirilebilir bu nota. Ve bütün bu beyaz tuşların arasında bir siyah tuş yok. Yani mi fa arası ve si do arasında herhangi bir siyah tuş yok. Bunlar birbirine bitişik duran notalar. Ve bunda müzikte bilmemiz gereken zaten temel bilgidir. Mi, fa ve si, do aralıkları yarım aralıklardır. Geri kalan bütün notaların arasında tam ses farkı vardır. Şimdi uygulamamızı açtım. Ve şuna bakıyoruz önce. En üst tel sol teli. Çalıyorum. Şu anda fa notası veriyormuş. Benim bunu sol yapabilmem için sıkmam gerekiyor. İncelteceğim çünkü telden çıkan sesi. <clears throat> Sıkıyorum. Şu an fa diyez oldu. Fa ve sol arasındaki o siyah tuş olan notaya geldik. Evet, sole geldiğimizde artık olabildiğince ortalarda bir yerde bırakmaya çalışacağız. Tamamen böyle sıfır bir nokta olmasına da gerek yok. Evet, o civarda bırakabiliriz. Bir alt tele iniyorum. Do notası. Şu anda sol diyez sesi veriyor. Sıkmam gerekiyor. Akort yaparken böyle hızlı davranmanız iyi olur. Yani bir yandan sıkıp bir yandan sürekli kontrol ederek giderseniz daha hızlı akort yapacaksınız. Şu an Si do arasında bir yerdeyim. Ve do'ya geldim, durdum. Bir alt tele iniyorum. Mi teli. Re diyezmiş şu anda. Sıkıyorum ben de. Re diyez, re ve mi arasındaki nota. Çok önemli bir şey var akort yaparken dikkat etmeniz gereken. O da şu. Mesela do telini yanlışlıkla do diyeze ayarlamamanız lazım. Yani bu tuner'da çıkan diyez bemol işaretlerine dikkat etmeniz gerekiyor. En alt tel la teli. Şu an sol diyezmiş.
Şu anda la. Böylece akort tamamlandı. Bir de ukulele tuner üzerinden bakalım. Ukulele tuner deminki kromatik tuner'a göre tek farklılığı şu oluyor. Bizim kaçıncı teli çaldığımızı ukulelede belirtiyor bize ve aslında bunu tabii ki tahmin ediyor gelen frekansa göre ve yanlış tahminde bulunuyor olabilir. Onun için sizin de burada çok başlardaysanız ukulele tuner'la hata yapma olasılığınız daha yüksek olacak. Onun için benim tavsiyem kromatik tuner'lardır. Yine de bakalım. En üst teli çalıyorum. Şu anda fa. Sıkıyorum. Ve olduğunu da bize ayrıca belirtti. Tabii ki la diyor. Biz bunu do yapacağız. Sıkıyorum. Bu da tamam. Şimdi mi teline geldik. Şu an re, re, re diyez arasında bir yerde. Evet, bu da oldu. Şimdi en son la teli. Fa diyezmiş. Sıkıyorum. Yine dikkat etmeniz gereken bir şey de şu. Evet, bu da tamam. Belki ukulelenizin telleri gerildi. Ve en alttaki la teli belki la diyez oldu, si oldu diyelim. Bu durumda siz çok fazla sıkmaya devam ederseniz, çünkü şuradaki si sesini verirken la sesini bulmak için sıkmaya devam ederseniz bu kadar ince bir ses veremeyeceği için tel kopar. Bu kadar fazla gererseniz. Ama yani buna dikkat ettiğiniz sürece, yani teller zaten genelde gevşiyordur ya da öyle yarım ses bir ses böyle incelme durumu olmayacaktır. Yine de aklınızda böyle bir bilgi de bulunsun. Evet, akort böyle yapılıyor. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.